Platon'un mağarasından YKS'ye 65. gün yayınına hoş geldin. Bugün YKS'ye tam 65 gün kaldı. Ve bu 65 günün neredeyse tamamında karşına çıkacak bir konuyla başlıyoruz. Paragraf. Yani uzun cümleler, anlam arayışları, acaba ne diyor ya soruları ve zaman daraldıkça artan panik duygusu. Biliyorum şu ana kadar yüzlerce paragraf çözdün. Ama hala bazılarında şunu diyorsun. Ben niye bu kadar yavaşım? Doğru yaptım sandım ama yanlış çıkmış. Ben paragraf sorularında hep sonlara sıkışıyorum. İşte bugün bu döngüyü kıracağız. Ama önce sana önemli bir şey söyleyeyim. Paragraf soruları bilgi değil, zihinsel kondisyon işidir. Evet, yanlış duymadın. Bu sorular sana bir şey hatırlatmak istemez. Senin dikkat süreni, zihinsel dayanıklılığını ve metni ne kadar aktif okuduğunu ölçer. Bu yüzden bugün sadece nasıl hızlanırız ya da nasıl doğru yaparız değil, beynimiz neden takılıyor, nerede hata yapıyoruz ve nasıl antrenman yapabiliriz gibi konuları da konuşacağız. Şimdi dürüst olalım. Paragraf sorularında yanlış yaptığın zamanların büyük çoğunluğunda ya çok hızlı okudum ya da anlamadım diyorsun, değil mi? Bunun bilimsel adı Speed Accuracy Trade-off, yani hız doğruluk takası. Yani ne kadar hızlı olursan o kadar çok hata riski alırsın. Ama ne kadar yavaş olursan bu sefer de zamanın biter. İşte bu yüzden paragraf çözmek maraton koşmak gibi. Pat diye hızlanamazsın. Ama her gün düzenli koşarsan hem hızlanırsın hem de kondisyonun artar. Ve en güzeli ne biliyor musun? Bu yetenek geliştirilebilir. Peki beyin bunu nasıl işliyor? Paragraf çözerken aslında beynin değil gözlerin ilk işlemcidir. Göz bir satıra bakarken fiksasyon denen küçük duraklamalar yapar. Ortalama bir öğrencide bu duraklama 0.2 ile 0.3 saniye. Ama eğer metin zor, karmaşık ya da anlamadığım bir bağlamdaysa bu 0.6 saniyeye kadar çıkar. Yani gözün ekranda 3 saniye gezineceğine bir anda 7 saniyeye çıkabilir. Bilinçli fark etmesen de zaman yutulur. İşte bu yüzden okuma sadece hızlı geçme değil, anlayarak akıcı şekilde ilerleme işidir. Bu yeteneği artırmanın yolu ise çok net. Gözünün tanıdığı kelimelerin miktarını artırmak. Buna da gözün kelime kası diyebiliriz. Şimdi sana 3 örnek üzerinden ilerlemek istiyorum. Mesela bu parçada yazarın temel amacı nedir diye bir soru var karşımda.
Metin 4 satır, ağır bir felsefi üslup. Düşün, bu şekildeymiş. Yanlış yapan öğrenci metni anlamadan direkt amacı bulayım diye seçeneklere koşar. Doğru yapan öğrenci ilk ve son cümleye dikkatlice bakar, cümleleri kafasında birleştirip seçenekleri hızlıca eleyebilir. İkisi de 1 dakika harcıyor ama birinin 60 saniyesi panik, diğerininki kontrollü odak. Bu yüzden çözüm süresi kadar çözüm biçimi önemlidir. Başka bir soruya bakalım. Diyor ki soruda, parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bu soru türü genellikle 2 kat daha uzun süre alır. Çünkü öğrencinin her seçeneği tek tek parçada araması gerekir. Yanlış yapan öğrenci her seçeneği baştan sona parçada tarar. Doğru yapan öğrenci her seçeneğe dair anahtar kelimeye odaklanır ve hızlıca tarama yapar. Sana bir ipucu veriyorum. Tarama hızını artırmak için her paragraf çözümünde seçeneği anahtar kelimeye indirgemeyi alışkanlık haline getir. Bak bu çok önemli. Şimdi teknik kısmı toparlayalım. Paragrafta hız ve doğruluk için 5 gerçekçi önerim var sana. Birincisi şu. Günlük en az 15 soru çöz, kronometre rutinin olsun. Diyelim ki 15 soruda karar kıldık. Her gün sadece 15 paragraf sorusu çöz. Ama kronometreyi aç, çözüm süresini not et. 3 gün sonra aynı testi ikinci kez çöz. Zaman karşılaştırması yap. Ortalama öğrencinin paragraf başı süresi 1 dakika 20 saniye ile 1 dakika 40 saniye arasında. Hedef süren 55 saniye ile 70 saniye arasında olmalı. Amaç panik olmadan zamandan kazandırmak sana. İkinci önerim, göz kasını güçlendir. Göz atma çalışmaları yap. Metni iki kez okumak zaman kaybettirir. O yüzden ilk okuma tam odaklı olmalı. Şu şekilde bir çalışma alabilirsin. Her metinden sonra gözünü kapat. Bu metinde ne anlatılıyordu sorusuna 3 kelimeyle cevap ver. Mesela sanat, toplum, bireysellik ya da gelenek, dönüşüm, bilinç. Bu alışkanlık seni özetleyerek odaklanmaya iter. Üçüncü öneriye geliyorum. Soru türlerini tanı, sürpriz yemezsin. Bazı öğrenciler tüm sorulara aynı okuma tekniğiyle giriyor. Oysa anlatılmak istenen parçanın yapısı, anahtar sözcük, çıkarım gibi sorular farklı strateji ister.
Mesela anlatılmak istenen karşına çıktı bu ifade. O zaman ilk cümleyle son cümleye odaklanacaksın. Çıkarım mı dedi sana? Zihinsel bağlantı, genel değil özel dikkat gerektiriyor. Hangisine ulaşılabilir diye mi sordu? Olmayanı değil, çıkarılabileni arar. Doğru yapan öğrenci. Soru tarzlarını tanımak refleks geliştirmektir. Şimdi geldik dördüncü öneriye. Farklı kaynaklardan soru çöz. Tek yayın tuzaktır. Hatırlıyor musun 66. gün yayınımızdaki ev çekmece metaforunu? Konu burada da geçerli. Tek yayından paragraf çözmek, aynı evde aynı çekmeceyi aramak demek. Ama sınav başka bir ev. O yüzden farklı yayınlardan sorular çözmek, gözünü farklı çekmecelere alıştırmak gibidir. Senin evinde kalemin odandaki masanın ikinci çekmecesinde olabilir. Ama benim evimde öyle olmayabilir. Yani şöyle düşün, belki benim kullandığım kalem oturma odasında duruyor. O yüzden çeşitlilik hız kadar önemlidir. Ve son önerim, deneme analizini sakın ihmal etme. Sadece doğru yanlış sayısına bakmak yetmez. Hangi türlerde hata yapıyorsun? Zamanı nerede aşıyorsun? Seçeneklere ilk bakışta nasıl tepki veriyorsun? Her deneme sonrası kendine şu 3 soruyu sor. Bu testi çözerken en çok zorlandığım şey neydi? Hangi soruda zaman kaybettim? Hangi soruya gereksiz güvenip yanlış yaptım? Evet, şimdi Türkçe paragraf sorusu eşittir dikkatin bilinçle dansı. Bu bölümde sana şunu söylemek istedim. Paragraf soruları bilgi sorusu değildir. Odak, strateji ve alışkanlık üçlüsüdür. Ve sen bu üçlüyü kazanırsan günde 15-20 dakika ayırarak hem hızlanır hem de paniklemeden çözersin. Çünkü soruyu tanırsan hızın artar. Seçeneği tanırsan doğruluğun, kendini tanırsan başarı kaçınılmaz olur. YouTube yorumlara ben paragrafta şu sorularda zorlanıyorum yazabilirsin istersen. Ben biliyorsun orada olacağım, buralardayım. Belki sana özel bir çözüm konuşuruz, bir çözüm yolu buluruz. Beğenirsen bas gitsin hadi. Algoritma gülümsesin. Aboneysen zaten sen bizdensin. Ve şimdi gelsin o imza cümle. Hazır mısın? Pes etmek, oyundan çıkmak demek. Oyunda kal. Yarın tekrar görüşmek üzere.